on Nisan iki bin yirmi beş. Tarlanın bu tarafındaki ağaçta problem var. Geçen sene bunda problem yoktu. Bu taraflarda problem vardı yine. Devam ediyor. Damlama hortumlarını aşağı indireceğim. Burada problem var. Bu bölge geçen seneye göre bir tık iyi. Daha iyi. Çok yağmur yağdı. Son bir haftada beklenenden fazlaydı. Yerler ıslak. İlaç atmam gerekiyor. Yaprak gübresi vereceğim. Yerlerin biraz daha kurumasını bekliyorum. Burada problem var. Mikro elementli yaprak gübresi, amino asit ve mantar ilacı vereceğim. Yaprak biti de var. Onunla, onun için de böyle ruhsatlı bir şey atacağız artık. Ruhsatlı bir ilaç. Bakalım bu sezon nasıl olacak. Allah bereket versin. Ne olursa artık.
Bu işe biraz geç kaldım. Daha önce yapmam gerekiyordu. Başka işlerden dolayı yapamadık. Bu bölgenin ağaçları biraz daha iyi nedense.